Ülkemizde yapımı devam eden en önemli demiryolu projelerinden biri olan Ankara-İzmir Hızlı Tren projemizde gelinen son durumu yerinde görmek için bugün bir saha programı düzenlemiş bulunuyoruz. Güzergah boyunca incelemelerde bulunduk ve çalışma arkadaşlarımızdan projeyle ilgili gerekli bilgileri aldık. Hızlı tren hattımızda Polatlı-Afyon arasında toprak işleri, viyadük, köprü ve tünel çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Şu an itibarıyla 660 metrelik Bayat 1 tünelinin yarısını tamamlamış durumdayız. İnşallah Mayıs ayı içerisinde de kazısını bitirmiş olacağız. Aynı şekilde Afyonkarahisar'ın kuzeyinden ilerleyen 2208 metre uzunluğundaki V1 viyadüğümüzde de çalışmalarımıza hızla devam ediyoruz. Ankara-İzmir yüksek hızlı tren hattımızda yakın zamanda elektrifikasyon ve sinyalizasyon gibi üst yapı işlerinde de çalışmalara başlayacağız. Hattımızın TCDD Genel Müdürlüğü tarafından inşa edilen Banaz-Eşme, Eşme-Salihli ve Salihli-Manisa olmak üzere toplam 180 kilometrelik kesimindeki altyapı işlerinin %63'lük fiziksel ilerlemesini de gerçekleştirdik. Projemizin bir bölümü 2026, tamamı ise inşallah 2027 yılında bitirmeyi planlıyoruz. Değerli çalışma arkadaşlarım, 508 kilometre uzunluğundaki projemiz kapsamında Emirdağ, Afyonkarahisar, Uşak, Alaşehir, Salihli, Manisa, Muradiye, Ayvacık, Emiralem ve Menemen istasyonları olacak şekilde 10 istasyon tasarladık. 40,7 kilometre uzunluğunda 49 tünel, 25,5 kilometre uzunluğunda 67 viyadük, 81 köprü, 781 menfez, 177 üst geçit ile 244 alt geçit inşa ediyoruz. Ankara-İzmir hızlı tren projesinin tamamlanması ile mevcut demiryolu bağlantısıyla 824 kilometre olan mesafe 624 kilometreye inecek. Ankara-İzmir arası 14 saat olan seyahat süresi ise 3 saat 30 dakikaya inecek.
Müsaadenizle şunu açıklamak isterim. Projemiz tamamlandığında Ankara-İzmir arası hat uzunluğu 624 kilometre olacak. Ama bizim çalışmalarımız zaten Polatlı'ya kadar olan hızlı tren hattından sonra başladığı için 508 kilometre olarak ifade etmemiz doğru olur. 508 kilometre uzunluğunda olan projemizde kullanılacak hattın dizayn hızı da 250 kilometre saattir. Hattımız tamamıyla hizmete girdiğinde Ankara, Afyonkarahisar, Uşak, Manisa ve İzmir illerimizde yaşayan yaklaşık 13 milyon insanımız doğrudan hızlı tren konforuyla tanışmış olacak. Kütahya gibi çevre illerle olan etkileşimi de dikkate aldığımızda yüksek hızlı tren hizmetimizden faydalanan nüfus daha da artmış olacak. Hızlı trenin sağladığı konfor ile birlikte seyahat süresinde gerek konvansiyonel tren gerekse de karayoluna göre önemli avantajlar sağlayacak. Yine Ankara-Afyon arası seyahat süresi 1 saat 40 dakikaya, Ankara-Uşak arası seyahat süresi 6 saat 50 dakikadan 2 saat 10 dakikaya, Ankara-Manisa arası 11 saat 45 dakikadan 2 saat 50 dakikaya, yine Ankara-İzmir'i tekrarlayacak olursak 3 saat 30 dakikaya düşecektir. Ve hattımız tamamlandığında yılda yaklaşık 13,3 milyon yolcu ve 90 milyon ton yük taşıyacağımızı öngörüyoruz. Dolayısıyla sanayisi, turizm potansiyeli ve limanıyla ülkemizin 3. büyük şehri olan İzmir'i ve güzergahtaki Manisa, Uşak ve Afyonkarahisar illerimizi Ankara'ya daha da yaklaştırarak bölgedeki ticaret hacmini de büyüteceğiz.